İsmet Galip Yolcuoğlu, Sosyal Hizmetlere Bakış. Herkese merhaba. Bugün sosyal hizmetler denince akla ilk gelen isimlerden biri olan İsmet Galip Yolcuoğlu'nun fikirlerini konuşacağız. Yolcuoğlu, Türkiye'de sosyal hizmetlerin gelişmesinde çok önemli bir isim. Peki, o sosyal hizmetlere nasıl bakıyordu? İşte bu videoda Yolcuoğlu'nun hayallerini, sosyal hizmetlerin temel kurallarını nasıl anladığını ve bu kuralların bugün bize neler anlattığını hep birlikte öğreneceğiz. Yolcuoğlu'nun sosyal hizmetlere olan geniş ve derin bakış açısını keşfetmeye hazır mısınız? Bireye önem veren yaklaşım, herkesin bir hikayesi var. İsmet Galip Yolcuoğlu'na göre sosyal hizmetler önce insandan başlar. Yani her şeyden önce insan gelir. Her insanın kendine göre bir hayatı, hayalleri, zorlukları vardır. Yolcuoğlu'na göre sosyal hizmet uzmanlarının görevi bu farklı hayatları anlamak, insanları dinlemek ve o hayatı yaşayan kişinin kendi gücünü keşfetmesine yardımcı olmaktır. Bir yapboz gibi düşünün. Her insan bir yapboz parçası ve sosyal hizmet uzmanı da o yapbozun tamamlanmasına yardım ediyor. Ama bunu yaparken asla zorlamıyor, baskı yapmıyor. Kişinin kendi gücünü, kendi imkanlarını kullanarak o parçayı yerine koymasına destek oluyor. İşte bu yüzden bireye önem veren yaklaşım çok önemli. Çünkü insanın özgürlüğüne, kendi kararlarını vermesine saygı duyuyor. Kimse bir kalıba sokulmuyor, herkes kendi yolunu çiziyor. Sosyal hizmet uzmanı sadece yol arkadaşı oluyor, yol gösteriyor. Peki bu yaklaşım gerçek hayatta nasıl oluyor? Diyelim ki bir genç uyuşturucu bağımlılığıyla mücadele ediyor. Bireye önem veren yaklaşımda sosyal hizmet uzmanı o genci yargılamadan, kötü bir insanmış gibi davranmadan dinler. Onun hikayesini anlamaya çalışır. Bağımlılığın altında yatan sebepleri, o gencin yaşadığı zorlukları, hayata tutunma çabasını görmeye çalışır. Ve sonra o gençle birlikte bir plan yapar. Bu planda sadece bağımlılıktan kurtulmak değil, aynı zamanda o gencin hayata yeniden başlamasını sağlayacak adımlar da olur. Okul, iş bulma, arkadaş edinme gibi. Yani bireye önem veren yaklaşım sadece sorunu çözmekle kalmaz, aynı zamanda kişinin hayatının her alanında daha güçlü olmasını sağlar. Toplumsal adalet ve eşitlik, fırsat eşitliği için mücadele. İsmet Galip Yolcuoğlu'nun sosyal hizmetlere bakışında toplumsal adalet ve eşitlik fikirleri çok önemlidir. Ona göre sosyal hizmetler sadece bireylere değil, aynı zamanda topluma da fayda sağlamayı amaçlar.
Çünkü Yolcuoğlu, toplumsal sorunların bireyleri nasıl etkilediğinin farkındadır. Yoksulluk, ayrımcılık, eğitimsizlik gibi sorunlar, insanların yeteneklerini tam olarak kullanmalarını engelleyebilir. İşte bu noktada sosyal hizmetler devreye girer ve herkes için adaletin sağlanması için mücadele eder. Toplumda eşit fırsatlara sahip olmayanların, yani dezavantajlı grupların sesi olur. Örneğin, engelli bireylerin, mültecilerin, yoksul ailelerin haklarını savunur ve onların topluma katılımını sağlayacak çalışmaların yapılmasını ister. Yolcuoğlu'nun vurguladığı önemli bir nokta da, sosyal hizmetlerin sadece yardıma muhtaç bireylere yönelik bir hizmet olmadığıdır. Tam tersine, sosyal hizmetler toplumda büyük değişiklikler yaparak herkes için daha adil ve eşitlikçi bir toplum yaratmayı hedefler. Bu da ayrımcılığın önlenmesi, eğitim ve sağlık hizmetlerine ulaşmanın herkes için eşit hale getirilmesi, yoksulluğun azaltılması gibi alanlarda çalışmalar yapılması demektir. Yolcuoğlu'nun bu hayali bugün de çok önemli. Çünkü yaşadığımız dünyada eşitsizlik ve adaletsizlik hala büyük sorunlar olmaya devam ediyor. Zengin ve fakir arasındaki uçurum, fırsat eşitsizliği, ayrımcılık gibi sorunlar, toplumları bölen ve insanların yeteneklerini tam olarak kullanmalarını engelleyen önemli engellerdir. İşte bu yüzden İsmet Galip Yolcuoğlu'nun toplumsal adalet ve eşitlik vurgusu, sosyal hizmetlerin temelini oluşturmaya devam ediyor. Çünkü sosyal hizmetler sadece bireylere değil, aynı zamanda topluma da hizmet eden bir meslektir ve daha adil, daha yaşanabilir bir dünya yaratmak için çalışır. Üçüncü bölüm, holistik yaklaşım, insanın bütünlüğüne odaklanmak. İsmet Galip Yolcuoğlu'nun sosyal hizmetlere bakışında bütüncül yaklaşım önemli bir yer tutar. Peki bütüncül yaklaşım nedir? Basitçe anlatmak gerekirse insanı bir bütün olarak ele almaktır. Yani sadece beden sağlığına değil, aynı zamanda ruhsal, sosyal ve ekonomik durumuna da bakmaktır. Yolcuoğlu'na göre insan tek boyutlu bir varlık değildir. Bir sorunu ele alırken o sorunun bireyin hayatının diğer alanlarını nasıl etkilediğini de anlamak gerekir. Örneğin, işsiz kalan birinin sadece parasızlık çekmediğini, aynı zamanda özgüven kaybı, yalnızlık gibi sorunlar da yaşayabileceğini unutmamak gerekir. İşte bütüncül yaklaşım tam da bu noktada devreye girer ve sosyal hizmet uzmanlarına bireyin tüm yönleriyle ilgilenen bir bakış açısı sunar. Bu yaklaşım sayesinde sosyal hizmet uzmanları bireylerin sorunlarına daha kalıcı çözümler üretebilirler. Örneğin maddi sıkıntı yaşayan bir aileyi ele alalım. Bütüncül yaklaşımı benimseyen bir sosyal hizmet uzmanı bu aileye sadece para yardımı yapmakla yetinmez. Aynı zamanda ailenin yaşadığı diğer sorunları da anlamaya çalışır.
Belki çocukların okulda uyum sorunları vardır, belki de aile içinde iletişim sorunları yaşıyorlardır. Bütüncül yaklaşım, sosyal hizmet uzmanlarına bir nevi dedektif gibi davranmayı öğütler. Sorunun kaynağını bulmak, tüm etkenleri değerlendirmek ve en uygun çözüm yolunu bulmak için çaba göstermek esastır. Sonuç olarak İsmet Galip Yolcuoğlu'nun vurguladığı bütüncül yaklaşım, sosyal hizmetlerin özünü anlamak için çok önemlidir. Bu yaklaşım insanı bir bütün olarak ele alarak daha kalıcı ve etkili çözümler üretmeyi hedefler ve sosyal hizmetlerin etkisini artırır. Dördüncü bölüm. Katılımcı yaklaşım, sessiz kalmayın, siz de katılın. İsmet Galip Yolcuoğlu'nun sosyal hizmetlere bakışında katılımcı yaklaşım önemli bir yere sahip. Peki katılımcı yaklaşım ne anlama geliyor? Kısaca özetlemek gerekirse, sosyal hizmetlerin sadece uzmanlar tarafından değil, hizmet alan bireylerin ve toplumların da aktif katılımıyla şekillenmesi gerektiğini savunur. Yolcuoğlu'na göre sosyal hizmetler, yukarıdan aşağıya dayatılan bir hizmet anlayışından uzaklaşmalı. Bunun yerine bireylerin ve toplumların ihtiyaçlarına, beklentilerine ve önceliklerine duyarlı bir şekilde sunulmalıdır. Yani sosyal hizmetler, size neye ihtiyacınız olduğunu biz biliyoruz demek yerine, ihtiyaçlarınızı, önceliklerinizi bizimle paylaşın diyerek bireyleri ve toplumları sürece dahil etmeye çalışır. Bu yaklaşımın en önemli faydası, hizmetlerin daha etkili ve kalıcı olmasını sağlamasıdır. Çünkü bireyler ve toplumlar kendi ihtiyaçlarını en iyi kendileri bilirler. Dolayısıyla sosyal hizmetlerin planlanması ve uygulanması süreçlerine aktif olarak katıldıklarında ortaya çıkan çözümler de daha gerçekçi ve uygulanabilir olacaktır. Peki, katılımcı yaklaşım pratikte nasıl uygulanabilir? Örneğin, bir roman mahallesinde sosyal hizmetler sunan bir kuruluş düşünelim. Bu kuruluş, katılımcı yaklaşımı benimseyerek mahalle sakinleriyle bir araya gelip onların ihtiyaçlarını ve önceliklerini dinleyebilir. Hangi alanlarda hizmet almak istediklerini, hangi sorunların öncelikli olarak ele alınması gerektiğini, hizmetlerin nasıl daha etkili bir şekilde sunulabileceğini öğrenebilir. Katılımcı yaklaşım sadece hizmetlerin kalitesini artırmakla kalmaz, aynı zamanda bireylerin ve toplumların güçlenmesini de sağlar. Çünkü kendi hayatlarını etkileyen kararlarda söz sahibi olmak, bireylerin özgüvenini artırır, sorumluluk alma duygusunu geliştirir ve topluma aidiyet hissini güçlendirir. Sonuç olarak İsmet Galip Yolcuoğlu'nun vurguladığı katılımcı yaklaşım, sosyal hizmetlerin demokratik ve insan odaklı bir anlayışla sunulmasını savunan önemli bir ilkedir. Bu yaklaşım hem hizmetlerin etkinliğini artırır hem de bireylerin ve toplumların güçlenmesine katkı sağlar.
5. Bölüm Eğitim ve Profesyonellik, Sosyal Hizmet bir bilimdir. İsmet Galip Yolcuoğlu'nun sosyal hizmetlere bakışında eğitim ve profesyonellik fikirleri çok önemlidir. Çünkü Yolcuoğlu sosyal hizmetlerin sadece iyi niyetle yapılabilecek bir iş olmadığını, aksine derin bir bilgi birikimi, özel beceriler ve etik değerler gerektiren bir meslek olduğunu savunur. Ona göre sosyal hizmet uzmanları insan psikolojisi, sosyoloji, hukuk gibi alanlarda donanımlı olmalı, sorunları analiz etme, çözüm üretme, iletişim kurma, empati yapma gibi becerilere sahip olmalıdır. Ve tüm bunların temelinde de insan haklarına saygı, ayrımcılık yapmama, gizlilik gibi etik değerler yer almalıdır. Yolcuoğlu, sosyal hizmet uzmanlarının mesleklerini icra ederken sürekli olarak kendilerini geliştirmeleri, yeni bilgiler edinmeleri, yeni yöntemler öğrenmeleri gerektiğini vurgular. Çünkü sosyal hizmetler durağan bir alan değildir. Toplumdaki değişimler, yeni sorunlar, yeni ihtiyaçlar, sosyal hizmet uzmanlarının da kendilerini sürekli olarak yenilemelerini gerektirir. İşte bu yüzden İsmet Galip Yolcuoğlu sosyal hizmet eğitiminin önemine dikkat çeker. Ona göre sosyal hizmet eğitimi sadece teorik bilgi vermek değil, aynı zamanda öğrencileri pratiğe hazırlamak, alan deneyimi kazandırmak, etik değerleri benimsetmek gibi amaçlar da taşımalıdır. Yolcuoğlu'nun bu hayali günümüzde de çok önemli. Çünkü günümüz dünyasında sosyal hizmet uzmanlarının karşı karşıya kaldığı sorunlar giderek daha karmaşık hale geliyor. Yoksulluk, göç, aile içi şiddet, madde bağımlılığı gibi sorunlar çok yönlü ve çözümü zor problemlerdir. Bu sorunlarla başa çıkabilmek için sosyal hizmet uzmanlarının güçlü bir akademik temele, güncel bilgilere, gelişmiş becerilere ve etik bir duruşa sahip olmaları gerekiyor. Ve tüm bunları da ancak kaliteli bir sosyal hizmet eğitimiyle elde etmek mümkün. Sonuç olarak İsmet Galip Yolcuoğlu'nun vurguladığı eğitim ve profesyonellik fikirleri, sosyal hizmetlerin bilimsel temellere dayanan, etik değerlere bağlı, sürekli gelişen bir meslek olarak varlığını sürdürmesi için çok önemlidir. İsmet Galip Yolcuoğlu'nun sosyal hizmetler hakkındaki bu değerli görüşleri, alanın daha etkili ve kapsayıcı bir şekilde gelişmesine katkı sağlıyor. Bireye önem veren yaklaşımdan toplumsal adalete, bütüncül yaklaşımdan katılımcılığa, eğitim ve profesyonelliğe kadar her bir ilke sosyal hizmetlerin temel taşlarını oluşturuyor. Yolcuoğlu sadece bir akademisyen değil, aynı zamanda bir hayalperesti. Onun sosyal hizmetlere dair düşünceleri bugün hala bize ışık tutuyor ve daha adil, daha eşitlikçi bir toplum yaratma yolunda bize rehberlik ediyor. Siz de bu yaklaşımları benimseyerek sosyal hizmetlerin daha iyi bir geleceğe ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.